Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için mükemmel görüntüler getirmiş olduk. Hanker çiftinin mutlu aile görüntüleri yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için olağanüstü görüntüler getirmekteyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen mükemmel görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Paylaşımlarımız her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için mükemmel görüntülerle ekranlara gelmiş oluyoruz. Hanker çiftine özel daha da güzel görüntülerimiz olacak ki hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.